Dokunmuş mu bu ya?
Okula. Okula.
Ne yapacağız lan, evlenme teklifi mi var?
Asan. Ki.
Biz de karşıya katkılarıyla ilgili.
Abi tezahürat.
Alkışlamayan Göztepe'li. Ne olacak ya?
Kusura bakmayın.
Saygıdeğer yolcularımız, herkese verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı.
Dilek tuttun mu?
Bravo, bravo.
Çok teşekkür ederim.
Gülçin ablacığım doğum günü kutlu olsun.
Gel buraya gel.
Olsun oğlum, bize şey olsun.
Meltem diyorum.
Meltem tamam mı her şey?
Tamam.
O da senin gibi mal şemsiye almış. Kızın şemsiyesini biz aldık.
Gel kardeşim gel. Aynen. Sen ne yapıyorsun?
Nasıl operasyon?
Onurcan, her şey yolunda mı kardeşim?
Aynen.
Kaç kaç?
Kardeşim yakamadım.
Orayı karıştırma, orayı karıştırma.
Hadi ya.
Sensörler var oğlum, gerek yok. Çık. Tamam hadi gidiyoruz. Kardeşim mum yakacaktı. Yangın sensörleri var.
Tamam hadi kapatıyorum ben. Görüşürüz hadi gidiyorum ben.
Tamam hadi gel.
İniyor muyuz?
Çözüm bende.
Gidelim ya.
Biz gidiyoruz zaten.
Tamam biz de gidiyoruz.
Maçımız var, biz maça gidiyoruz.
Hadi o zaman pastayı şey yapalım.
Bıçak almayı unutmuşuz. Kanka bu bıçak yok.
Bak ayaktan gelen.
Hadi o zaman gider bir yerden alırız ya. <laughs> Milyoncudan.
Kanka sen onu kollasana Hasan.
Ha?
Onu söyle tamam.
Hadi basın düğmeye basın. İnelim. Alsancak'a gidelim tekrar.